Muhterem hocamız Tuğrul İnançer'le konuşuyoruz. Şimdi efendim şunu dediniz. Asırlardır tarikatın kurucusu ve piri olarak bilinen Hazreti Mevlana işte bazı nevzuhur ve tabiriniz çıktılar tarafından bu tarikatın piri oğludur, kendisi değildir demeye getiriyor. Şimdi bu bu ne, nereye getirecek? Yani
Bu ne ya? Yani tarikat öyle kadar kötü bir şey ki Hazreti Mevlana gibi büyük bir adam bunu yapmaz.
peki yani Sultan
Derken Sultan Veled'e dil uzatmış oluyor, farkında değil. Salak mı diyeyim, aptal mı diyeyim, kavak mı diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Bir şey denemiyor bu kadar. Bu kadar çukura bir şey denemiyor. Ne yazık ki baya baya alim zannedilenler falan böyle yazıyorlar. Şimdi bal kavanozunun dışına ekmek sürmekle ağız tatlanmaz. Balı yiyenler balın tadını bilir. Bunlar dışarıdan görüyorlar. Mevlevilik hakkında yegane bildikleri ayin töreni. Konya'da veya başka yerlerde gördükleri ayin töreni. Ne tarikat biliyorlar, ne şeriat biliyorlar, ne din biliyorlar. Böyle konuşuyorlar. Ne olacak şimdi? Var yani öyle bir tabir, ağzı olan konuşuyor diye. Evet. Şimdi sade ağzı olan konuşmuyor. Bundan madde bir de laptopu olan da yazıyor. Eskiden kalemi olan yazıyordu, şimdi laptopu olan yazıyor. Çala kalem bile değil. Cahilane. Ayrıca Hazreti Mevlana'nın Mevlevilik hakkında bilgi sahibi olmak, evvela Turuk Aliye hakkında bilgi sahibi olmaya gerektirir. Tarikat nedir? Hangi safhadır? Nefis mertebeleriyle ne alakası vardır? Resulullah zamanında nedir? Hazreti Adem zamanında nedir? Zümre, camia, cemaat nedir? Tarikat nedir? Bunları filan bildikleri bildikleri yok. Evrad-ı Şerif diye sorsan evratla avradı karıştırır o. Evradı bile bilmez. Ama kitap yazabiliyor. Makale yazabiliyor. Bir kitaba ön söz yazabiliyor. Açık oturumda, kapalı oturumda konuşabiliyor. O kadar yanlışlıklar fazla konuşuluyor ki. Kaç yerde birden gördüm. Yani yazanların isimlerini falan söylemeyeyim. Efendim Mevlevilik Popüler bir tarikatti. Osmanlı padişahlarının kılıçlarını da Mevlevi şeyhleri, çelebileri kuşatırdı. Yok böyle bir şey.
Ne demek bu yani? Bu ne demek istiyorlar?
İşte çelebiler kuşatırmış padişahın kılıcını. Yani Osmanlı Devleti'nde taht, tahta geçenin taç giyme merasimi yoktur. Kılıç kuşanma diye bir merasimi vardır. Bu cülus üç türlü olur. Yani üç merasimin tamamlanmasıyla tahta geçme olur. Bunun bir tanesi gayri resmidir. Merhum padişahın cenazesi. Ondan sonra biat merasimi.
Yeni padişah.
Yeni padişahın. Sonra kılıç alayı ve kılıç kuşanma. Sonra cülus tebriki. Cülus tebriki aynı zamanda biatin icazeti gibi mütalaa edilir. Kılıç kuşanma genellikle İstanbul fethinden sonra Eyüp Sultan'da olmuştur. İşte bazen Hırka-i Saadet Dairesi'nde, Topkapı'da olmuştur filan. otuz altı Osmanlı padişahının içinde bir tek Sultan beşinci Mehmet Reşat Han'a Konya Çelebisi Abdülhalim Çelebi Efendi Hazretleri merhum kılıç kuşatmıştır. otuz beş tanesinin alakası yoktur. Nereden çıkarıyorlar bunu? Mesela Abdülhamid Han'a Şeyh Sunusi kılıç kuşatmıştır. Kısmı küllisine padişahların Şeyhülislam veya Nakibül Eşraf kılıç kuşatmıştır. Nakibül Eşraf seyitlerin yani evladı Resul'ün devlet nezdindeki temsilcisi, devletin seyitler üzerindeki elçisi. Nakibül Eşraf'a bir şey söylenir, o seyitlere söyler tarzında. Yani evladı Resul ve onların adeta başı gibi olduğu için çok saygın, muhterem bir zattır zaten o. O kuşatır. Çünkü kuşanılan kılıç İslam'daki fütühat kılıcıdır. Hmm. Elbette zaten o kılıcı kuşananlar Yavuz Sultan Selim Han'dan itibaren Hazreti Peygamber'in halifesidir. Elbette Nakibül Eşraf'ın kuşatması uygundur, yerindedir, revadır, sezadır. Ha Şeyhülislam Efendi kuşatmıştır. İşte nadiren de başka zat. Mesela Yıldırım Bayezid Han için biliyoruz, Emir Sultan Hazretleri Bursa'da kılıç kuşatmıştır. Nereden çıktı bu yalan?
Olsa ne olur?
Os, Osman olsa bir şey olmaz da, yani burada Mevlana'yı yükselteceğiz derken Hazreti Mevlana'nın mensup ve müçtehit olduğu kurumu alçaltıyorlar. Diğer tarikatlar tükakaya ama Mevlevi şeyhleri iyi. Hatta şeyh lafı da iyi değil. Ya bunlar kanuni yasak. Kanuni olması demek, doğru olması demek değildir. Kanuna uyulur. Doğrusu yanlışlığı tartışılmaz. Vatandaşın vazifesi kanuna uymaktır, itaat etmektir. Ama ilim bu değildir.
İlim başka bir şeydir. Ve ilim sahibi olan zevat-ı kiram eski kılık kıyafetimizde, yani bugünkü gibi yalın ayak başı kabak gezmediğimiz zamanlarda, bugün öyle geziyoruz. Yalın ayak başı kabak. Başa örtülen başlık, başa giyilen başlığın semboller içerdiğini biliyoruz. Bütün vaiz, hatip ve imam efendilerin sarıkları kefen boyunda olur. Bu bir semboldür. Ben hakikati söylemekten asla çekinmem. Ölümden de korkmam. İşte kefenim başımda. Der, vaazda, kürsüde, hutbede, menberde ve bütün ahali arasında, insan içinde, evde, belde, divanda, dergahta, bergahta daima doğruyu söyler. Kimseden korkmaz. Bu onun sembolüdür. Ne öyle alim, şimdi çok, yok diyemeyiz ha, var. Ama çok değil. Var olanların da bir kısmı sindirilmiş.
Sinik.
E, sinik olmaları kabahattir. Sinmeyecek. Hani başında kefeni vardı ya. Ha, bu da Don Kişotluğu gerektirmez. Yel değirmenine kırık mızrakla saldırmayı icap ettirmez. O bir ayrı mesele.
Gerçi Don Quixote'da da bir saffetlik var efendim. Bir safiyet var ya.
Safiyet istemez. Ehliyet ister. Bu işler ehliyet ister. Safiyetle ve hüsnü niyetle olmaz. Zaten safiyet ve hüsnü niyet esastır. Herkeste olmalıdır. Olması marifet değildir. Asgari paydadır. Ama ehliyet ancak o işi yapanlarda mutlaka ve mutlaka aranması gerekli yegane unsurdur. Ehliyet.
Eyvallah.
Maalesef hani çok güzel bir laf vardır ya, böyle başa böyle tıraş diye. Böyle inanan ve böyle yaşayan bir topluma da işte böyle alimler. Toplumdaki alimi ne olsun? Yani elbette içler acısı bir haldir bu. Ancak ümidi kırmak Allah emriyle yasak edildiği için ümitsizliğe kapılmamak, doğruların daha çok su yüzüne çıkacağı, yanlışların daha çok önleneceği, makam, mevki, para, pul vesaire gibi dünyanın geçici metaları için değil de Allah ve Resulünün rızası için konuşanların çoğalacağı zamanların da mutlaka geleceğine inanmak lazım.
Eyvallah.
Her sene Hazreti Mevlana anılır. Ama burada şunu unutuyoruz. bin dokuz yüz elliden evvel anılmazdı.
Kim icat ettiyse, yani biliyoruz da hepsi ahirette, bir kısmı da siyasi adamlardır. Hadi bir ismini söyle bize, Tevfik İleri. Allah rahmet eylesin. Demokrat Parti zamanının Milli Eğitim Bakanı. Onun mesela çok himmeti olmuştur bu işe. Olanlardan biri, yeganesi değil tabii. Efendim, rahmetli Halil Can Hoca. Yani işin tekniği, musikisi vesairesi açısından. İşte Saadettin Heper Hoca. Yani birçok emek sahipleri var. Allah cümlesine rahmet etsin. Elbette elliden önceki dönemle bugün elbette kıyas edemeyiz. Bugün hiç olmazsa taklit bile olsa işte bir ayini var, erkanı var, gözünüyor filan filan. Saygıda kusur edilmemeye çalışılarak cehaletten dolayı saygı kusuru yapılıyor ise de hakaret kastı filan yok.
Hmm.
Eskiden bir de hakaret kastı vardı.
Sadece Hazreti Mevlana için değil tabi.
Tabii, tabii, tabii.
Bütün değerler için.
Gökten indiği sanılan kitap denir idi Kur'an'a. Sanılan. Onun için bunların dikkat edilmesi lazımdır. Hiçbir mümin, hiçbir Müslüman Kur'an-ı Kerim'in gökten indiğini sanmaz. Allah'tan geldiğini bilir ve inanır.
İnanırım.
Arada çok fark vardır. Gökten filan gelmemiştir, Allah'tan gelmiştir.
Eyvallah. Şimdi efendim baştan itibaren benim sorduğum ilk soru şuydu. Aslında o soru üzerinden meselemiz dallandı. Epey de güzel gidiyor. Bir Mevlana portresi var. Mevlana resmi var ve bu resim eksik. Kimisi siyasi, kimisi diğer nedenlerden dolayı bu resim hep eksik görünüyor ya da herkes kendi bulunduğu yerden o resmi bize anlatmaya çalışıyor. Biraz da öyle.
Evet.
Şimdi sizin vurgu yaptığınız, bu konuşma boyunca vurgu yaptığınız en önemli şey Hazreti Mevlana'nın bir pir olması, bir şeyh olması, evvela bir kübrevi şeyhi olması, sonra işte Mevlevi tarikatının rükününü, içtihadını, rükünü erkanını oluşturup bu tarikatın da kurucusu olması.
Evet. İçtihadını yapmış olması.
Buna vurgu yaptık. Bu Hazreti Mevlana'nın portresinde, o büyük fotoğrafında eksik bırakılan ve söylenmeyen, belki siyasi, belki kanuni nedenlerden dolayı dile
Hayır, kanunen ne? bin dokuz yüz yirmi beşten evvelki bir hali anlatmanın kanuna muhalefeti yok ki.
o zaman
Bugün onu yapmak kanunen yasak. Ama bin dokuz yüz yirmi beşten evvel şöyleydi, şöyleydi, şöyleydi.
bir tespit olarak.
Bunu, ha, bu tespitleri bugünün hatırı için, yani Mehmet Akif Bey'e rahmet olsun, gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem yani.
Eyvallah efendim. E, onu da şöyle izah ettiniz. Çok güzeldi aslında efendim. Yani e, bilimin biraz da siyasetin emrine girmesi. Bilimin de siyasete kılıf uydurması.
O olmaz işte, o olmaz, evet.
Evet. O nedenlerden dolayı. Peki efendim, yani bu eksik bir şey Hazreti Mevlana bize anlatılırken. Bir de mesela okuyoruz efendim. Hazreti Mevlana az zamana çok büyük bir alimdi. Öyle değil mi efendim?
E zaten alim olmadan pir olunmaz ki. Bütün piran-ı kiram alimdir.
Olmaz mı efendim?
Olmaz. Asla ve kata olmaz.
İlimden behresi olmayan zatın arkasına takılınmaz.
O zaman burada ilmi
Onlar yol kurucu olamazlar.
hmm.
Müntesip olurlar. Veli de olurlar. Meczupların hepsi mübarek insanlardır. Deliler demiyorum, meczuplar diyorum. Hepsi mübarek insanlardır. Ama hiçbir meczup arkasına takılıp gidilecek bir adam değildir. Ona saygı duyulur, hizmet edilir, gönlü kırılmaz, bedeni ve beşeri ihtiyaçları giderilir, o kadar. Onun yaptığı yapılmaz. O bir velidir ama. Ayrı mesele. Ama yol kurucusu olmak için ilim şarttır. Bir hayatlarını inceleyiverelim. Tahsilleri ne kadar? Kaç lisan biliyorlar? Çünkü yabancı lisan öğrenmek emri peygamberidir. Hicretten sonra ilk yaptığı işlerden biridir Efendimizin. Gençlere yabancı lisan öğretmek. Evlatlığı Zeyd Hazretleri zaten lisan bilirdi. O bütün boş vaktini çocuklara yabancı lisan öğretmekle geçirirdi. Ne kadar? De peynir ekmek alacak kadar olsun. Olsun. Çünkü kelime fazlası, kelime haznesi düşünceyi geliştirir. Onun için. Yani Resulullah Efendimiz aynı zamanda İslam'ın tefekkür emrinin yerine getirilmesi için tefekkürün zemininde bilgi olduğunu biliyor. Ancak bilgi sahipleri fikir üretebilirler. Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olunmaz. E yol kurucusu hiç olunmaz. Dolayısıyla bir kere hepsi lisan biliyor. Hepsi şer'i ilimlerin hepsini bildikten mada bir tanesinde çok derinler. Kimi kelamda. Pek kelamla meşgul olanı azdır ama kimi tefsirde, kimi hadiste, kimi kıraatte vesaire. Hepsi çok iyi gramer kaidesi bilirler. Mesela Abdülmecid Sivasi bir Halveti piri sanisidir. Çok önemli, dünyanın en önemli Arapça alimlerinden biridir. Onun yazdığı gramer kitabı hala yazılmamıştır. Biliyor muyuz acaba? Türbesinin bile Eyüp Sultan civarında olduğunu bilen var mı? Adını duyan var mı? Ama Sivas deyince akla Madımak Oteli'ni getirenler var. Sivas Madımak Oteli'nden ibaret mi? Şemseddin Sivasi'yi bilen var mı? Abdülmecid-i Sivasi'yi, Abdülbaki Sivasi'yi bilen var mı? Onun için günün cahilane lakırdılardan değil, ilmi lakırdılara bakacağız.
Bu moda denen şey ne yazık ki sadece kılık kıyafette kalmamış. Meşgul olan konularda bile moda var. Ve Hazreti Mevlana'nın çok konuşuluyor olması emin olun modadan ibaret.
Efendim burada bir, bir nokta koyup aslında önümüzdeki programda biraz da bunu daha detaylandırıp Hazreti Mevlana'yı popüler figür haline getirilmesi, bir sevgi, bir hoşgörü figürü haline getirilmesi ve diğer taraflarının örtülmesi üzerine eğer uygun görürseniz önümüzdeki programda bunu konuşursak bu programı nihayetlendirmek istiyoruz efendim.
Moda, bundan ibaret. Başka bir şey değil. Hay hay efendim. İnşallah. İnşallah. Peki.